İstemiyorum diyorum seni ya. Sevmiyorum diyorum. Zorla mı sahip olacağım bana? Ha? Hem belki seni seven birini bulursun. Ben başkasını seviyorum. Ben Bayram'ı seviyorum.
Fatma. Bunu anlaman için sana daha ne yapmam lazım? Hı? Bayramı unutacaksın. Bayramı unutacaksın! Bayramı unutacaksın lan!
Onu sen istedin oğlum.
Bırak beni! Bırak! Bırak beni!
Benim sabrımı zorlama!
Ömer! Ömer ne yapıyorsun?
Ömer! Ne yapıyorsun oğlum sen? <laughs> Hay Allah. Ne, nereden buldun sen onu? Ha? Oğlum oyuncak mı? Ne yapıyorsun sen burada?
Ne yapacağız Hüsnü emmi?
Ne bileyim ki Sırrı oğlum, sen de bir akıl ver la. İçeri girek mi girmeyek mi? Şimdi girsek bir türlü, girmesek bir türlü la.
Ömer, sen... Ne oldu demin sen? Bir şey mi canın sıkıldı? Sen bir şey yanlış anladın ya. <laughs> Bak çocuğa sen. Biz şakalaşıyorduk be oğlum. Hay Allah ya. Hem zaten bir şey yapsak ne olur? Ay, az önce de anlattım, açıkladım sana. Biz karı kocayız artık.
Ablam, ablam duyuyor musun beni?
Sus! Sus!
Ablam!
Sus! Bak sen ya. Ömer ben... Bilirsin oğlum ben seni çok...
Ömer!
Aha! Lan ne oluyor Sırrı?
Ömer! Ah! Ah! Ömer ne yaptın sen? Ömer! Ah! Ablam ne yaptın sen?
Sus! Sus! Asıl sen ne yaptın abla? Böyle bir şeyi nasıl yaptın ha?
Senin için yaptım. Senin için yaptım.
Benim için mi? Her şey bu kalp için miydi? Bu kalp için miydi? Madem öyle bir daha bu kalbi almayacak.
Ömer!
Sus! Sus!
Ömer! Ömer yapma.
Sus konuşma sus!
Beni vur Ömer yapma.
Sus!
Ömer! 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 Ömer yapma!